Arkadaşlar bugün size P K X'de çok kötü bir şey göstereceğim. Bu ilk uzun videom.
Hesabı çalındı kuzenimin. Ben konuşabilirim, senin kuzeninim.
Evet.
Evet. Ben ne ya, kuzenim konuşuyor.
Girelim. Çok kötü, çok kötü.
Evet. Biz de bir şey yapamayız. Kuzenime doğaycı hediye edeceğim.
Bakın. Bir e, yüz seksen beş elmasım vardı.
Şerefsizler kullanmış hepsini.
Bakın. Hepsi sıfır. Bari bir beş tane bıraksalardı.
Ee, kuzenime doğaycı hediye edeceğim.
Evet, hediye edecek.
Zaten bir tane var ama bir tane daha olsun.
Bakın. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Petlerim bakın, benim normalde yedi tane altı tane ayıcığım vardı.
Tabii ki de oha ama.
üç tane de üç dört tane de binek ayıcığım vardı. Hepsini almışlar.
Abartmışsın.
Bak.
Bir de bunu almışlar. Süt kutusu şerefsizler.
Bakın bunu almışlar.
Bari parlağını alsaydınız. Bari parlak halini alsaydınız.
Bir de bakın yani ne paylaşmışlar.
Bari parlak halini als alsalardı değil mi?
Bunu paylaşmışlar. Evet.
Bari parlak halini alsalardı ya.
Şuna bakın. Bir de gitmişler. Barbie beş elmas bıraksaydı. Kuakar ördek almışlar. Ya ben erkek miyim?
İşte ben bunu şimdi şimdi ben bunun tipine sokayım.
Ben erkek miyim ha?
<laughs> Evet.
Yo.
Hayır e, pardon yani ben adını ben karıştırdım.
Şunun neresi güzel?
Bunun neresi güzel Allah aşkına.
İlk gördüğümde şakadır sanıyordum. Bok, bo, boktur sanıyorum.
<laughs>
<laughs> Ama değilmiş.
Bu arada Nisa o, o, YouTube on beş dakikadan fazla video çekmene izin vermiyor.
Uzun makarna falan niye onlar çekiyor?
Çünkü onlar e, e-posta bir şeyler yapmış.
Hiç güzel değil bu.
Bok gibi Allah aşkına ben bunun tipine sokayım ya bari.
Allah'tan evimi falan bir şey yapmamışlar.
Bari glitch'in şeyini alsalardı. Hani kapşonlu kostümü var ya.
Ya
Onu alsalardı. <laughs> Ne alsalardı o zaman? Tam güzel bir şey alsalardı.
araç almamışlar, ben aldım onların hepsini.
Bari onun lan şaka, şaka yaptım. Arkadaşlar kuzenime pet verin. Ee, bir de kuzenimin adı burada arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen pet verin.
Bir göstersene adını. Pet, pet versinler. Bakın adı burada.
Ay bekle.
Bakın arkadaşlar adı burada. Bakın.
İsterseniz arkadaşlık yapıp e, birbirimize hediye verebiliriz.
Arkadaşlar bu arada kendimi de göstereyim arkadaşlar.
Onunla da arkadaşlık yapmak istiyorsanız.
Arkadaşlar dur. Bir dakika ya. Bakın arkadaşlar Hacker İbrahim altı altı dokuz bu benim.
Bakın şu. Evet o, o kuzenim.
Benimkini hiç çalmadılar. Ağzınıza sıçarım benimkini çalmasanız. Şaka yaptım arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim sizden.
Ay şaka zaten.
Ama hesabımı çalmayı döverim sizi, tamam mı? Yani şaka amaçlı diyorum.
Neyse görüşürüz. Bugün videoyu üzgün kapatıyorum.
Yaptım. Yaptım ya.
Görüşürüz.
<laughs> Al yaptım. Bir dakika, bizim bir şey yapmamız lazım ilk önce.
Çap.
Bizim ayarlardan.